Hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte virüsten korunmak için ne yapmalıyız? Onu bilgisayardan araştıracağım. Hızlıca. Bakalım. Önce bir çayımı içeyim. Oh be. Yazalım. Google amcaya. Virüsten nasıl korunuruz? Hapşururken böylece hapşurmalıyız. Öbür bilgi. Sık sık yemek yemeliyiz. Sağlıklı öğün. Üçüncü kural. Spor yapmalıyız bol bol. Tabii ki de evde. Sık sık ellerimizi yıkamalıyız. 20 saniye. Bir dakikalığına. Bir dakika.
Zarar etti. Sadece 4'ünü aldık. Evet, o da virüsten sonra bütün şirketler zarar ediyor.
Şimdi videomun sonuna geliyorum. Bir şey göstereceğim.
Aralığın sonu, ocağın başı gibi 1 trilyon 400 milyar dolar değeri vardı. Hisse satmaya başladı.
Virüse kapılırsın. Kapılmamak için evde kal, evde kal, evde kalmazsan virüs kaparsın. Çok dikkatli ol. Virüsten uzak dur, uzak durmazsan virüse kapılırsın. Kapılmamak için evde kal, evde kal, evde kalmazsan virüs kaparsın. Çok dikkatli ol. Virüsten uzak dur, uzak durmazsan virüse kapılırsın. Kapılmamak için evde kal, evde kal.